Bir Ukraynalı bir Türk kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bahsetmek istediğimiz konu aslında biraz daha güncel bir konu. Başlıktan da gördüğünüz üzere Amerika seçimleri ve seçim sonuçları hakkında konuşacağız. Aslında daha çok bu Amerika seçimlerinin sonuçlarının Türkiye'ye, ülkemize etkisini konuşacağız. Yani Biden zaten şu an az çok seçildi gibi. Trump biliyorsunuz biraz çirkefleşmeye başladı. Bu arada disclaimer olarak şunu geçelim. Bu videoda herhangi bir siyasi ideoloji veya siyasi parti, siyasi şahıs ve kişiler desteklenmemektedir. Tamamen bizim yorumlarımız üzerine bir video olacak.
Evet. Daha çok Anıl'ın yorumları da çünkü ben hiçbir şey anlamıyorum şimdi söylediklerinden. <laughs> Kim? Amerika'da seçimler mi var? What?
Evet, yani şu an sonuca bakarsak eğer 270 delegeye en çok şu an Biden yakın ve 270 delegeye alan kişi Amerikan başkanı oluyor. Ama Trump bu işin sonunu kolay kolay bırakmayacak. Çünkü işte Trump diyor ki mesela oyları saymanıza gerek yok, ben kazandım diyor.
Bu Trump. <laughs>
İşte ne bileyim
Ve şey okudum aslında. June mu? Philadelphia'da mı? Nerede? Yani bir şeyde. Neydi o onun ismi?
Florida eyaleti.
Aha, Florida galiba. Oyları tekrar saymak gerektiğini söyledi.
Evet, Florida olması lazım.
Tekrar saymak. Tekrar.
Şundan daha çok yakınıyor. İşte mektuplarla, daha doğrusu posta yoluyla kullanılan oylarda sahtekarlık olduğunu düşünüyormuş Trump. Ondan dolayı bu oyların tekrar sayılmasını istedi.
O yüzden sahte oyları eklemek istedi yani. <laughs>
Yani aslında durum biraz karışık. Tabii ki ülkemizde de bu tarz seçimlerde sıkıntılar oluyor. Ama biz şu an Joe Biden'ın kazandığını varsayarak düşünmek istedik ve bunun hakkında fikirlerimizi söylemek istedik. Şimdi ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Joe Biden 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Türkiye'ye ambargo uygulayan 4 senatörden birisi. Yani işte bu silah ambargosu, işte başka ülkelerle ticaret ambargosu gibi gibi işte hani diyorduk ya, daha doğrusu eskiler diyor ya mesela, örnek veriyorum, darbe zamanlarında işte sanayi bulamıyorduk, yağ bulamıyorduk, şeker bulamıyorduk. Sen pek bilmezsin tabii ki. Bunun gibi ambargoların Türkiye'ye uygulanmasını sağlayan kişilerden bir tanesi aslında bakarsak tam olarak bir Türkiye düşmanı diyebiliriz. Adam daha seçim olmadan önce, seçim yapılmadan önce, oylar kullanılmadan önce bile şunu dedi Türkiye'ye. Yunanistan'la aranızdaki sıkıntıları bitirin, yoksa ben seçilirsem sizin için, Türkiye için iyi olmaz dedi. Yani diyor ki Yunanistan'ın istediğini yap diyor yani daha çok açık açık.
Tamam da şimdi mesela hükümet çok değişti. O zaman Kıbrıs'ta sıkıntı çıktığında hükümeti ve şimdiki hükümetler farklı, politikler farklı. Politik yani yönler farklı. O yüzden bence hiç kimseye zarar etmek istemiyor. O yüzden bir türlü anlaşma yapılacak seçimlerden sonra. Umarım şimdi bu videoda biz sarı şey lop yemeyeceğiz. <laughs>
<laughs> Sarı dolar.
Evet, sarı dolar yemeyeceğiz.
<laughs>
Çok şey politiğe girdiğimiz için. <laughs>
Yok, herhangi bir sıkıntı yok. Yani biz sadece fikirlerimizi söylüyoruz.
Evet.
Bir yanlı bir söyleşi yapmıyoruz açıkçası.
Tabii ki çünkü aslında yani hiç kimse kendinin ülkene zarar vermek istemiyor. Ve her zaman bu sanki sizde bir tane inek var. Sürekli bu inekten süt alıyorsunuz. Sütten peynir, yoğurt vesaire yapıyorsunuz ve bir anda bu ineği kesmeye karar vermişsiniz. Ama başka geliriniz yok. O yüzden bence
Seçimlerden sonra.
seçimlerden sonra Biden ve Tayyip Erdoğan Bey bir anlaşma yapacaklar.
Ama aslında bu daha ileriki düzeylerde, ileriki seviyelerde, daha doğrusu ileriki zamanlarda olabilecek bir şey. Çünkü bir seçim oluyor ülkenizde, tamam mı?
Evet,
Adamın zaten ilk 3-4 ay kafasını işlerden kaldırma imkanı olmuyor. Çünkü önceki hükümetin ona göre ters olan şeylerini değiştirip işte ondan sonra sıra bu diğer ülkelere gelecek ki Türkiye'nin hani ABD açısından ne kadar önemli bir ülke olduğu da tartışılır.
evet. Bu bir
Belki bir şey olarak görüyor, sadece bir araç olarak görüyor.
oyları almak için farklı bir şey söylenebilir. Yani farklı konular geçebilir. Sadece şöyle seçimlerden önce agitasyon diye
Hı.
oyları versinler diye farklı bir şey olabilir veya söylenebilir. Bazı sıkıntılar ortaya çıkarabilirler. Aynı şekilde Trump mesela seçim zamanlarında bir şey söylüyordu ama seçildikten sonra onu yapmıyordu veya başka türlü yapıyordu.
Sonuca bakacak olursak şu an Biden az çok başkan gibi gözüküyor. Tabii ki arada işte yok bir daha sayılacak oylar, bir daha bir şeyler olacak falan.
Evet.
İşte Türkiye'ye sıra gelene kadar şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an Amerika'da Türkiye adına kapanmış, askıya alınmış birçok dava var Trump yönetiminde. Çünkü Trump Türkiye ile ilişkilerini iyi tutmak istiyordu.
Hı hı.
Ama şu an bu önümüzdeki süreçte işte Biden geldiğini düşünürsek eğer bu askıya alınmış mahkemelerin hepsi tekrardan işleme konulacak ve işlenmeye başlayacak.
Bakacağız, belli değil sonuçta.
Yani biraz uzun bir süreç. Mesela 3 ay sonra, 5 ay sonra.
Belki bir sene, 2 sene sonra, çünkü Amerika'da biz yaşamıyoruz. Gerçek içeride ne olduğunu biz bilmiyoruz. Yani ilk başta herhalde kendinin ülkelerin iç politiği çözmeye çalışacak. Ondan sonra dış politiğin sahneye girecek. O yüzden Türkiye gelene kadar birkaç ay değil, bence en az 2-3 sene gelmeli.
Hayır bak şimdi 2-3 sene geçmez. Niye biliyor musun? Şimdi mesela Türkiye'de bir Rahip Brunson krizi olmuştu 2018 yılında yanlış hatırlamıyorsam.
Dolar böyle bir iki haftalık bir süreçte 3,5 liradan 6,5'a 7'ye falan çıkmıştı o süreçte.
Hı hı. Hı hı.
Niye? Amerika dedi ki sen bu adamı salacaksın. Türkiye dedi ki hayır, bu adam ajan, ben bunu salmayacağım. Türk lirasına karşı ve Türkiye'ye karşı Amerika tavrını koydu ve Türk lirası değer kaybetmeye başladı. Yabancı yatırımcıların gözünde Türkiye daha değersiz bir ülke haline geldi ve o sırada yabancı yatırımcılar Türkiye'den elini çekmişti ve dolar yükselmeye başlamıştı.
Hı hı.
Yani şimdi şunu söylemek istiyorum. Eğer bir işlem varsa artık eskisi kadar uzun sürmüyor bunun yapılması. Yani Joe Biden'ın ağzından çıkacak tek bir kelime, Twitter'dan Türkiye hakkında yazacağı tek bir şey Türkiye'de zayıf TL'nin değer kaybetmesine ön ayak olacak.
Evet.
Şu an hani birkaç sene içerisinde dolar çok yüksek yerlere çıkabilir. Çünkü dünya piyasalarında dolar şu an değer kazanmıyor. Türk lirası değer kaybediyor diğer bütün ülkeler karşısında ve dolar karşısında. Yani sıkıntı burada başlıyor. Bizim aslında biraz daha güçlü bir ekonomimiz olsaydı, biraz daha güçlü yatırımlarımız, fabrikalarımız olsaydı zaten şu an bu durumda olmayacaktık bana göre.
Zaten dünyanın ekonominde Amerika daha fazla etkiliyor Rusya'dan. Değil mi?
Tabii ki.
Ve
Dolara sahip çünkü.
tabii ve ülke için nasıl bir arkadaş daha faydalı olacak? Amerika mı Rusya? Şimdi Rusya tamam, turistler geliyor, ne bileyim gaz, maz anlaşmalar var. Ama eğer Amerika gerçekten bir söz söylerse, sen bunu satamazsın derse Türkiye, Türkiye Venezuela gibi hiç kimseye hiçbir şey satamaz.
Olacak, olabilir. Evet.
Ve öyleyse dostluğu gerçekten çok dikkatli alma gerekiyor.
Şöyle şöyle söylemek gerekiyor. Türkiye satamaz değil, diğer ülkeler alamaz.
Yani
Yani sonuçta öyle bir red çekse mesela Amerika Türkiye'ye, Türkiye'ler ben istediğimi yaparım ama diğer ülkelere bakarsak mesela korkar, alamaz çünkü Amerika'nın gücünü herkes biliyor.
korkar. Evet.
Yani güzel, hoş bir durum olmayacak o ülke için.
Ve görüyorsunuz Rusya'nın politiği böyle. Aa, sen bugün dostsun, biz bugün seninle çalışıyoruz. Yarın bir şey olmuş, senin sözlerin hoşuma gitmedi. Ben herkese buraya gelmeye yasak koyacağım.
Hı hı.
Yani böyle bir dost sanki şey oluyor onun. Bipolar bir sıkıntı var.
Ya zaten şu an bakarsak Türkiye Rusya'ya mı daha yakın yoksa Amerika'ya mı daha yakın, bu çok ya tartışılacak bir konu.
Evet.
Bence önümüzdeki süreçte doların yükseldiğini göreceğiz. Benim tamamen şahsi fikrim ve yatırım tavsiyesi olmamakla beraber, çünkü ülkemize yatırım tavsiyesi vermek suç. Belki bilmiyorum, başka ülkelerde de öyledir. Belki bu iş alanında uzmanlığın yoksa suç olabilir, bilmiyorum. Onunla ilgili bir şey biliyorum ama suç olduğuna dair.
<laughs> Hükümet değilse, damat değilse.
Çünkü hangi ekonomist
Oh, pardon.
böyle bir açıklama yapsa mesela YouTube'da konuşsa en başta başlıyor ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir diyorlar. Dediğim gibi bu tamamen yatırım tavsiyesi değil. Benim kendi fikrim, doların yükseleceği görüşündeyim. Çünkü yaptırımlar kapıda diyebiliriz. Trump gelse de Biden gelse de artık zaten Biden'ın geldiği kesinleştiği gibi bir şey.
En başta çok makro değişiklikler olmayacak, çok büyük değişiklikler olmayacak. Ama ufak ufak, ufak ufak, ufak ufak sıkıntılarını görmeye başlayacağız. Çünkü dediğim gibi biraz daha güçlü olmamız lazım. Biraz daha dirençli durmamız lazımdı. Şu anki süreçte zaten hem Covid olsun, bütün Avrupa ülkeleri, İngiltere, İspanya, Fransa işte mali hem kapandı hem kendi ülkelerindeki firmalara, büyük firmalara, küçük firmalara mali destekler sunuyorlar.
Fransa kapandı.
Ama Türkiye'de şu an böyle bir şey yok.
Hı hı.
Böyle bir destek sunamıyorsun. Böyle bir destek sunamadığın için de kapatamıyorsun da hiçbir şeyi. Çünkü bu tamamen o zaman büyük bir buhran, büyük bir ekonomik kriz demek.
Evet. İnsanlar sokaklara çıkacaklar çünkü yemek alacak bir para olmayacak.
Evet. Yani en azından büyük kesim için diyebiliriz o şekilde %60, %70'lik daha çok asgari ücret ve onun yakında çalışan insanlar için.
Evet.
Ama umarız ki hayırlısı olur, iyi olur her şey bizim için. Sonuçta yani burada yaşıyoruz.
Evet.
Tabii ki her şeyin daha ucuz olmasını isteriz. Daha uygun olmasını isteriz. Yani siz mesela daha iyi hayat isteriz.
Daha iyi hayat isteriz tabii ki.
Bunun birkaç tane yolu var. Ya yaşadığınız ülkede ekonomik refah seviyesi çok yüksek olacak ya da siz ekstra bir şeyler yapıp çok fazla para kazanmanız gerekiyor. O zaman bunları düşünmezsiniz zaten. Ama biz herkesi ve kendimiz de tabii ki düşündüğümüz için inşallah her şey olumlu olur diyelim. Evet, bizim düşüncelerimiz bu şekilde. Umarız her şey ülkemiz için hayırlısı olur diyelim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ben merak ediyorum açıkçası. Yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Ve bu videoyu beğendiyseniz mutlaka like atın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın diyelim. Görüşürüz.
Bye bye.